Merhabalar sevgili Başak Burcu, 14-20 Kasım tarihleri arasındaki bir haftalık astroloji yorumlarım için karşınızdayım. Sevgili Başaklar, biraz kafa karışıklığı yaşıyor gibisiniz. Bu kafa karışıklığına rağmen kararlı biri var etrafınızda. Bu kararlı biri iş arkadaşınız da olabilir, eşiniz de olabilir. Çok kararlı bir tavır sergileyecek ve sizi doğruya doğru sevk edecek. O sebeple danışan dağları aşmış demişler, birileriyle paylaşsanız iyi olur kafa karışıklığınızı. Hem güzel haberleriniz var bu hafta, hemen 14'ünden pazartesiden itibaren, hem de güzel destekler geliyor. Dostlar, arkadaşlar, iş arkadaşları ve belki de şef, patron, amir, her kimse, bunların güzel destekleri var. Belirsiz konular artık netleşiyor. Normalden fazla iş yükü omuzlarınıza almış olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı rahatsız olmuş olabilirsiniz. Hastalıklar olmuş olabilir ya da iş kazaları olmuş olabilir. Bu krizli konular geride kaldı. Belki burada yeni yeni kimseler yanınıza verilebilir. Bir ekip arkadaşınız olabilir. Bu ekip arkadaşınızla iş yükünüzü paylaşabilirsiniz. Ya da sorumluluğu paylaştığınız kişi sizi rahatlatacak bir şekilde. Belki de konuşmanız bile yeterli olacak. Biz bunları bilmiyorduk diyecekler ki sizin hayatınızı kolaylaştıracaklar. Bu hafta çok özel biri de hayatınıza girebilir. Çok özel aşk hayatınızı canlandıracak biri de olabilir yanınızda. Böylelikle yanlış vakitlerde uzun saatler boyunca çalışmanızın artık sonuna geldiniz. Dolayısıyla birileri sizi bu yıpratıcı gündemden artık alıkoyacak. Daha sakin, süt liman, belki de bölüm değişikliği yaparak daha doğru bir iş potansiyeliniz, iş denkleminiz oluşacak, daha doğru ifade. Yeni bir iş teklifi de olabilir, onu da söyleyeyim, farklı bir noktadan. Bu arada aklınızda başka bir iş yeri de olabilir. O iş yerine de istesem geçerim diyor olabilirsiniz. Bununla ilgili şansınız giderek de artacak. Ne zaman? Mart ayından itibaren giderek farklı bir iş yerine geçmek konusunda şansınız artacak. Bence Ocak ve Mart arasında bu şansınız var ama ben Merkür Retrosu'nda ve Mars'ın Retrosu'nun gölgeli dönemlerinde bunu pek önermem. Mart ayına bırakırım. Sevdiklerinizin çokça desteği var. Aşk hayatınızda canlanıyor. Yeni biri teklifle gelebilir. Doğrudan teklifle. Sevgilim ol diyebilir. Arkadaşım ol, sevgilim olur musun diyebilir. Sevdiklerinizin desteği var bu konuda da. Bu konuda da. Karşınızdaki kişiler sizi birileriyle tanıştırabilir. Kalbi boş olanlar için söylüyorum tabii ki. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ve maddi manevi yardımları var. Sadece bir tanıştırma durumu değil de maddi manevi bir kurgu, bir araya getirme, insanların sizi bir araya getirme gibi gündemleri var. Çokça isteklilik devrede, yani gayet istekli bir dönemdesiniz.
İkili ilişkiler konusunda bu çok iyi bir şey. Merkürle Venüs'ün kavuşumu söz konusu çünkü gökyüzünde ve Merkür sizin yöneticiniz. Böyle olduğu için de bilinçaltından kendiliğinden gelen bir isteklilik ve gayret, hani hayata bağlılık ortaya çıkıyor. Bu da çok güzel bir gökyüzü konfigürasyonuna işaret ediyor. Umarım çok keyifli olur bu hafta. 14-20 Kasım tarihleri arasındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Görüşmek üzere sevgili Başaklar. Sevgili Başak Burcu, astroloji danışmanlığı, doğum haritanızın analizi ve 2023-2024 gelecek öngörüleriniz için bana her zaman ulaşabilirsiniz.